Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox ormanda doksan dokuz gece oynayacağız. Gördüğünüz gibi yüz yedinci gündeyiz. Ben A F K. Kız oyundan çıkmamış. Laz lazer tabancası o, orada görünce oyundan çıktı zannettim. yüz yedinci gündeyiz. yetmiş bir gün kalmıştım biliyorsunuz ki. Şöyle birkaç, bir tane tarikatçı öldürdük. Şuradan şunu havuçları, şeyleri, bal kabağları şuraya koyuyorum. Tıklayıp ve yemek hazır oluyor. İçme lan çorbayı. Bu da benim çorbam olsun. Arkadaşlar hala çıkmadı havuçlar. Açlığım bitsin, şunu turşuyu öyle yiyeceğim. yüz yedinci gün, yüz yedinci gün. üç yüz gün kalırım ben burada. Az önce doksan dokuzuncu güne geldik. Bandajlar o kadar çok eczane gezdik ki bu kadar çok bandajımız oldu. Ama hep bir ben öldüm, bu öldü, o bir tane arkadaşım öldü. Hep o yüzden çok azaldı. Bir yüz tane var. Allah'ımıza özellikle bir tane kız oyundan çıkmıştı. Bırakmıştı, ben de aldım oradan. Ben enayi. Dur abi dur, hayır. Aha vallahi git git git. Ay öldüremedim öldüremedim. Acıktım. Hemen yiyeyim. Geyik saldırma. Niye sal? Uzaylı silah. Seni hep oyundan çıkıyor zannediyorum. Ne zaman çıkacak bu avuçlar? Çok da şey yapmadık. Çok da tarla yapmadık oraya. Az tane tarla var. Çok az, iki tane falan var. Bir tane, bir tane. İki, iki tane var.
Bu ne? Turşu. Dışarıda turşu kalmış. Hemen onu aldım. Turşuyu bırakalım. Aşınma diyelim. Yok orası benim yerim diyor. Sen git diğer yerden bak. Bak şurada bir tane tarikatçı var. Aha bu. Arka, onu da arkadaşı gibi kolundan vuracağım şimdi. Bizi bir rahat bırakmıyor bu tarikatçı. Mermisi bitti ya. Abi tarikatçı. Vurdum bitti. Zaten bu kültisti de öldürdüm. Alalım onu da oradan. Parasını da toplayalım. Atalım yine şuraya. Benzinimiz var, kültistlerimiz var. Aha. O bal kabağını koymayacaktık oraya. yüz üçüncü gün. Ben o kızdan öğrendim. O bir tane kız. Yapmıyordum normalde. Kız şöyle yap. Böyle kanalımda bir doğru tırmanmıyor. O kız öyle yaptı. Sonra ben de öyle yaptım. Sakın deme. O kız öyle. O kız öyle yaptı. Şimdi ben de öyle yapmaya başladım. Normalde şöyle oraya tırmanmadan şuradan çıkarıyordum kafamı. Alıyordum turşuyu içeriye bırakıyordum. Ama o kız şuraya tırmandı, daha mantıklı geldi. Ha. Ben teyzeciğimi buraya koydum. Çıkmıyor şey diye. Bir şeyleri kırmayayım diye yanlışlıkla. Oraya koydum. Mısık. Niye burada mısık yazıyor ya? Mısır yazsa daha iyi olurdu. Mısık ne alaka? Mısıklardan nefret ediyorum. Ama gerçek hayatta seviyorum. Şöyle. Sen bir müsaade etsen. Ta kaçıyorlar ya. Kaçıyorlar. Zaten bunlar buranın içerisine giremiyor. Arkadaşlar bunlar buranın içerisine giremiyor.
Lazer silahını çok seviyorum ya. Çocukları kurtarmak için mükemmel bir şey. Aha şurada bir tane tavşan var. Ben bazen canım sıkılınca tavşan öldürmece oynuyormuş. Shift lock'u kapatmayı unutmuşuz. Shift lock'su yapacağız. Tavşanın etleri nerede ya? Şu şu lazerin şey o küçük boşluklardan geçse. O tarikatçıyı öldürebilir miyim şu an? Öldüremezmişim. Aha geldiler lan. Kafasına bir vuracağım. Şöyle ses çıkarınca geliyorlar onlar. Gece oldu. Bitiyor ya onun. Liderlik tablosunu da açayım. Canni. Caniko. Bu niye bende? Ya büyük ağaç kızsaydı keşke ya. Şöyle ses çıkaralım biraz. Bir tane tarikatçı var. Çok, şöyle çok ses çıkarırsak geliyorlar. yirminci güne gidelim lütfen lütfen lütfen. yüz yirminci gün. Şuradan bir tane yemek alayım kendime. Biraz ondan dur. Çıkmış mı bakayım. Bir tane çıkmış. İki tane çıkmış.
Ne diyor lan bu bize? Gebertin şunu. Bu uzaylı klası çok iyi. Ben de alacağım. Çıkalım şuraya. Bazen o kıza veriyorum işte. Acıktım. yüz on dokuzuncu gündeymiş. Güzel. yüz beş, iki yüz yirmi beşinci güne gideceğiz o zaman. Hadi oğlum geber. Bunlar çok akıllı ya. Yok abi mermi yok. Anlat şeydir. Böyle bir A F K beyzi de yapabilirsiniz. Kendimizi biz buraya kapattık. Hı. Oraları çok bir tane mal gibi. Çöpleri boş harcıyorsun ama onlar çöp değil, oradaydı oğlum. Çöp. Hurdaya bile çöp diyor. O kadar konuşmayı bilmiyor. Evet. Sonra bakın. Sal gene mi saldırıyor? Oğlum yeter artık. Tarikatçı dünyası oldu. Bu ne? Bugün tarikatçı dünyasına hoş. Tarikatçı dünyasına hoş geldiniz. Oğlum yüz yirmi günde bir saldırıya uğruyoruz ya. Bir günde bir de. Daha dün saldırı oldu videoyu açmadan önce. Videoyu açmadan önce saldırı oldu. Gene oluyor oğlum. Saldırılar bir gitsin ya. Şu Buradan gelenleri sıkayım abi. Kimse yok ki burada, ölmüş bir base'e gelmişler. Zannediyorlar. Ama aslında gelmemişler. Ama niye? Burası ölü bir base değil. Burada kimse ölmemiş. Burada yaşayanlar var. Bu kız ve ben. Bak o ölen arkadaşım. Sürekli ölen arkadaşım size göstereyim. Anderi Ocaca. Anderi Ocaca. O. Okul arkadaşımı. Arkadaşlar. Tamam şurada. Emo. Aziz Aybar otuz bir. O. O yüzden. Çünkü o bana dedi. Ben üstümde de Emo yazıyor. İsmi, sahte ismim de Emo. Aziz Aybaş demişti ama. Aybaş demek ki. Okuldan gelince ben bugün gitmedim okula. Saat dokuzdayım ama gitmedim. Çünkü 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 Türk tüccara gelmiş. Biz buranın içindeyiz. Nasıl sana şey geldi? Bir ateş bir seviye değil. Şu an çıkıp şunları öldürüp yakabiliriz de ateş. Ölürüz o zaman. Ben çekici de zaten dışarıya bıraktım. Şurada ama alabiliyorum. Şuradan bunu alabiliyorum. Gaz tabancası. Şu çuval olmasaydı iyiymiş. Ne var lan bunun içinde? Ne var? Biraz Türk kültürü. Kültür varmış bunun içinde. Ne diyor? Ayrılalım mı? Ok, ok diyeceğim. Kesin oyundan çıkacak. Oğlum ne oluyor? Tarikatçı çarpıldı az önce. Dur oğlum almasın o çekici. Yoksa bizi buradan çıkarır. Çekici nereye koyayım ben biliyor musun? Neyi alayım? Şuradan. Kesin abi bir yere alacağım.
Attım ben. Şöyle şuradaki parayı da alalım. Şurada oraya gitmiş. Oraya mı gitti? Evet, oraya gitti. Zaten arkadaşlar benim her şeyim buraya yakıt kaldı. Onu. Zaten tarikatçılar var. Oyundan çıkmış. What? Ayıralım mı? Ayıralım demek istediği de buymuş. Ben onu davet ederim sonra. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Arkadaşlar için özür dilerim. Bir iki üç seslenim arkadaş ses için özür dilerim. Ben ona demiştim. Evet, sen çık doksan dokuz gün gün olunca seni davet ederim o hayır. Takılalım mı? Bekle, ta neredeki şeyi öldürüyorum ben. Ta neredeki şeyi öldürdüm. Bu iyi oldu ama zaten farklı. Çünkü ikişer ikişer gidiyordu yemekler. Gel lan tarikatçılar. Tüm tarikatçılar buraya. Ay gitti ya, kaçır. Oğlum bak tabletim bitiyordu. O yüzden yapıp vuramadım. Şuradan turşu alalım bir tane. O geri gelirse sen. Dum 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 dum. Tavşan ayağına vuracağım. Zang. yüz otuzuncu güne kadar gideceğiz vallahi. Canı öldü. Yeniden gelmiş Canin. Caniko. Seni özlemedim Caniko. Caniko git. Alacağım ben bunu. Birkaç gün sonra seni canlandıracağım. Tüm bandajları alıp bitti. Bitti hepsi yalana atayım mı lan? Alıyorum lan hepsini. Ondan sonra turşulara bırakalım.
Hepsini bırak dedim abi. Bir takım bırak. Tabii. <laughs> O kız ölsün diye ben tüm turşuları kendi bir şeyimi almıştım. Ama turşular alttaydı. Canım ya iki saattir dolmadı. Biz şu çorbalı bezde yaşıyoruz. Çorbalı bezde. Oğlum uzaylı silah nasıl onu vuruyor şimdi? yüz otuz birinci gündeyiz. Orada vur. Nasıl vurabiliyor yani? Neyse tavşan vurmaca oynayayım. Hadi oğlum. Tavşan vurmaca. Zam. Zam zam zam. Senin arkadaşın gitti. Birinci gitti. Şimdi ik-, ikinci de gitti. Şimdi ikinci de gidecek. Dur abi. Dur abi abi nişan alıyor. Bak ben şu tarafa şimdi. Şu üzümün yanında kurt olsa ben üzümü nişan alsam ama gene kurta vuracak. Şimdi etin yanında kurt var. Ben eti nişan alacağım. Ete vuracağım ama kurta gidecek mermi. Öyle bir mantığı var yani. Kurt spawn olmayacak mı hiç? Yani seni sonra canlandırırım. Sen çok yemek yiyorsun. Bandajım var benim lan. Ay, bandajı dışarıya bıraktım, dur. Bırak diyor. Bir tane turşu her zaman envanterimde kalacak. Diğerleri niye gelmiyor ya? Gerçi yüz otuz birinci günde oluyor.
Ben öldürdüm onu. Alabilir miyim abi? Parasını. Alamıyorum ya. Nasıl olsun? Ben öldürmem gerekiyor. Lan gittim yanlışlıkla. Bakayım ben bir şey oldu mu? Asla çıkmamış. Niye burası tarikatçı dünyasına dönüştü? Evet, şurada hemen gelmiş mi diye bakalım, gelmiş. yüz otuz yedinci bölümde. Bayağı bir gün kasacağız burada. Bırak diyor. Eşyamı alıyorum. Bayağı diyorum. Çivilla. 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 Şimdi tarikatçı öldürme yerimize gelelim. Ses yapalım. Ses yapalım. Ses öldüreceğiz. Ses öldüreceğiz. Gelsin şöyle. Sen başladı zaten artık.
Oha oğlum, tarikatçı nereye gitmiş? Görüyor musun? Orada bir tane kol var. Oğlum tarikatçı nereye gitmiş? Base'in dışına çıkmış. Öldürecektim onları ya. Geber. Gebertiyorum. Bu arada ateş full değil yani. Şöyle size göstereyim. Bakın. Tarikatçılardan görünmüyor ki oğlum. Kaç tane tarikatçı var orada? Bakın şöyle dördüncü seviye ateş değil. Bir tanesi geliyordu. Geliyor bir tane. Gene mi saldırıyor oğlum? Zaten saldırıya uğruyor. Zaten saldırı baş var ya. Liderlik tablosunu açalım.
Ama bu saldırılardan nefret ediyorum ya.
Evet. Başbakan işte. Yeni yemiş diye bir kanal açmış haberim yok telefonda. Öldürelim mi? Niye hep böyle oluyor? Geldim bile bakma. Bunu seç. Öldürdüm vallahi onu. Telefonu alamıyorum ya. Keşke alabilsem telefonu. Oha oğlum. Tarikatçı tarikatçının kafasına sıkmış. O bağlantı. Keşke canlandırsaydım lan o kızı. Arkadaşlar. Canlandırsaydım keşke ya. Neyse. Artık o kadar canım kaldı. Şöyle videonun sonuna da gelelim.
Bakalım şöyle kaç gün kaldığımıza. Elmas kazanacağım bu bayağı bir. Evet şöyle yüz otuz yedi gün kaldık. Şuradan şöyle yüz gün, seksen, doksan şeylerimizi alalım. Bunu. Ne bu? doksan dakika, doksan dokuz, doksan dakika, bir dakika, doksan dokuz dakika sürede doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dakikada doksan dokuz, doksan dakika sürede doksan dokuz gün olunca hayatta kal. yüz otuz yedi gün kaldık biz yine. Keşke o klas şeyini harcamasaydım ya. Elmasları harcamasaydım. Dedektörü almasaydım şu an uzaylı klasını alabiliyordum. Uzaylı. Fisherman. Hızlı artık. Bir band. Ben bunu eskiden cyborg klası zannediyordum. Evet arkadaşlar. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Evet, bu sonuna geldik. Neyse, iyi bakın. Hoşçakalın.